Bugün de Arissa Point'in Batıkent'teki örnek dairesindeyiz. Zilimizi çalalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hem YouTube kanalıma hoş geldiniz, ben Mimar Zeyneb. Hem de Arissa Point projemize hoş geldiniz. Bugün Kübra'cığımla beraber sizlerle örnek dairemizi keyifli bir şekilde gezelim inşallah. Arissa Point projemiz iki bloktan ve toplamda 104 daireden oluşmakta. Daire büyüklüklerimiz net alanda 200 metrekaredir. Balkon dahi süpürülebilen alanımız bu. Şu an antremizde olan mekanları tanıtacak olursam size, sol tarafta antrede küçük bir koridorlaşma oluşturduk. Karşıda bir vestiyer odamız, hemen sağ tarafında ise bir alaturka tuvaletimiz var. Artık bölgede çok nadir alaturka tuvaleti bulduğunuz projelerden birisi. Hemen karşımda oturma odası, antreden girer girmez Kübra'cığımın arka tarafında kalan bir açık bir salonumuz var. Hem oturma odasının hem de salonun ortasında her iki mekanında hizmet edebilecek çok güzel bir mutfağımız var. Sol tarafında ise bir gece holümüz mevcut. Gece holünde de çocuk odaları, genel banyo ve ebeveyn yatak odası var. Sonra antremizde bir koridor oluşturuyoruz. Bu koridorumuzun üzerinde ise misafir vestiyeri dediğimiz bir alan var. Çünkü karşısı tamamen bir vestiyer odası. Burada ise hani gelen misafirlerimizi hemen içeri almamak için, içerisi çünkü dağınık, kalabalık olabilir. Burada bir misafir vestiyerimiz var. Hemen sol tarafında ise bölgede artık nadir görebileceğiniz alaturka tuvaletimiz var. Çünkü yeni nesil projelerde tamamen alaturka tuvaleti kaldırdık. Neredeyse yok hükmünde, artık kullanmıyoruz diyebilirim. Hızlı bir şekilde Kübra'cığım gösterebilirsen. Şu an oradan sonra senin <laughs> en çok sevdiğin alanlardan birisi.
Evet.
Çok amaçlı bir odadayız. Vestiyer odası diyebiliriz.
Burayı biraz geniş açılı göstereyim önce.
Aynen.
Gerçekten alan çok büyük.
Eski tabirle kiler diyebiliriz. Böyle geniş bir şekilde depolama alanı var.
Aynı zamanda da derin dondurucu, çamaşır makinesi,
Ütü.
kurutma makinesi hepsi mevcut.
Hepsi yani burada olabilecek bir alan.
Ya benim en çok sıkıntı yaşadığım kendi evimde de bu alanlar küçük olduğu için işte ütü masamın kurulu olmasını istiyorum. Çünkü kazanlı ütü kullanıyorum. Çok zor oluyor. Onu koyabilecek bir yer bulamıyorum. Ya da çamaşır kurutma aparatımız var ya bir tane. Onu açabilecek alan bulamıyorum. Yok balkonu açmak istiyorum. Balkonlar süslü. İşte yatak odasını açmak istemiyorum. O görüntü istemiyorum. Bu alan hepsi için muhteşem. Ya da diyelim ki bir yardımcı aldınız evinize. Onun için bile bir oda olarak kullanabilirsiniz. Gayet yeterli bir metrajı var.
Vallahi kesinlikle bir döküntü odası şart.
37 metrekare olan salonumuzu size tanıtmak istiyoruz. Salonumuz tabi bu örnek daire yapılalı yaklaşık bir 3 yıl oluyor. Salonumuz modern bir tarza hakim. Girer girmez hemen mermer bir masamız var, yemek masası. 6 kişilik ama 8 kişiliğe de dönebiliyor. Yeterince büyüklüğü güzel. Yemek masamızı tanımlayan karşıda bir kristal detaylı aynamız var. Yemek bölümümüzü anlamlandıran. Hemen her projelerde artık oturmuş bir sistemimiz olan oturma alanımız ve karşıda ise TV ünitemiz var. Avizelerle beraber bütünleşen gold detaylarının, ayna detaylarının ağırlıklı olduğu bir proje. Benim izleyicilerime küçük bir tavsiyem olacak. Kapitone detaylı koltuklar çok güzel ama oturma bölümünde kapitone kullanırsanız bunun temizliğinde problem oluyor. Yani işte buraya mutlaka kırıntılar giriyor, parçalar giriyor. Oturma alanlarında tavsiye etmiyorum. Ayrıca bir de bütün koltuklarınızda bundan sonra yerden yüksek kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü artık dünya hızlı bir şekilde evriliyor. Robot süpürge sistemine döndük. Robot süpürgenin altlarına kolaylıkla girip çıkabileceği düzenler, dizaynlar oluşturmamız gerek. Burada bahsetmemizi istediğim şey var mı Kübra'cığım? Salon tasarım kurgusundan çok...
Şurada mesela arka tarafta bir mobilya kullanılmış. Burada bir nubuk kullanılmış.
Evet, döşeme detayı.
Döşeme.
Ya burada işte tasarım doku bütünlüğü değişsin diye tasarımda hem mobilya, hem mermer, hem gold detaylar, hem de kumaş detaylarının olduğu bir tasarım yapıldı. Ama bunları çok doğru ve dengeli yapamazsınız. Bu kadar farklı bir malzeme geçişi sizi yorabilir. Ama burada Guest Mobilya'nın yine muhteşem dokunuşlarıyla çok tatlı bir tasarım oldu. Bu kadar farklı malzemenin bir arada.
Evet, çok yorucu değil bence de.
Aynen, göze çok güzel bir hitabı var.
Tabii biz karelerin hepsini şöyle geniş açılı tam anlamıyla alamadığımız için size bazen izlerken karışık geliyor ama burası gerçekten çok sade bir salon. Şöyle geniş açıyla da paylaşalım.
Şimdi benim anlatmaktan çok keyif aldığım, içerisinde de vakit geçirmekten çok keyif aldığım bir mutfağımızı tanıtacağım size. Seyircilerimiz de mutfağı çok merak ediyor. Genelde bütün projelerde mutfak farklı izleniliyor.
Evet, kadınların en sevdiği alan çünkü.
Yine aynen tüm vaktimizin geçtiği alan diyormuşum akşamları. Yine Arissa'nın tarzından vazgeçmediği ada mutfakla karşınızdayız. Burada akrilik tezgahtan oluşan sağlı solu çift tezgah izlenimi vermesi için yekpare çalıştığımız bir adamız var. Çünkü burası kış bahçesi dahil toplamda 40 metrekarelik bir alan. Sağ tarafın yetersiz olacağını düşündük tezgah olarak. Sol tarafta böyle yekpare çalıştık. Yekpare çalıştığımızda aynı kotta olması çok güzel. İşlev açısından iyi. Sadece bunun dezavantajını yemek yerken uzun süreli kahvaltılarda falan bar sandalyesi, bu sandalyelerin boyutları yüksek. Bunlar da uzun süreli oturduğumuzda yoruluyoruz.
Evet, daha yüksek.
Onun dışında şık bir görüntüsü var yoksa.
Görüntü olarak, simetrik olarak mesela benim çok hoşuma gitti ama dediğin gibi bu bar sandalyesi bir süre sonra yorar.
Fonksiyon anlamında yoruyor. Bizim yine bu mutfağımızı Afyon firması olan Mustafa Beyler çalıştı. Mustafa abi ya, firmanın adını aklıma getiremedim şimdi. Olmadı YouTube'da etiketlere bırakırım onu. Kendisi bir iç mimar. Aynı zamanda da bizim mobilya tasarımcımız. Yani yaptığı ürünlerde gerçekten inanılmaz bir kalite var. Bütün mutfakları lake çalışıyor. Ve burada açıklı yani raf sistemini, doluluk boşluk oranını tasarımsal olarak çok güzel kurguluyor. Bazen işte bazı hanımlardan keşke burası da kapalı olsaymış, depolama alanı biraz daha fazla olsaymış deniliyor ama o zaman da mutfağın bu güzel ambiyansı, bu güzel kurgusu olmuyordu. Teknoloji ünitelerimizi diğer projelere fark oluşturacak şekilde yan yana kullandık. Burada da güzel bir detayımız var.
Çok hoş.
Aynen. Bu mobilyadan yapılıyor ama teknoloji ünitelerinin bir parçası gibi görünüyor. Hemen karşı tarafında ise buzdolabımız ve erzak dolabı var yanında, depolama alanı. Burada tabii buzdolabı bir tık dışarıda durduğu için bu bütünlük çok hoş gelmiyor göze. Ama yeni projelerimizde o bütünlüğü de sağlıyoruz.
Hemen içini açtığımızda Kübra'cığım seninle çok sevebileceğin bir alan.
Evet. <laughs> Ben böyle kapalı kısımda hani döküntülerin olması taraftarı olduğum için şu kiler bölgesi benim çok hoşuma gitti.
Evet. Burada da aslında küçük bir detaydan bahsetmek istiyorum Kübra'cığım. Şu alanı da bu şekilde yapma sebeplerimizden bir tanesi hem yere dökülen bir şey olduğunda falan kolay temizleme açısından ama burada küçük bir tabure oluşturulup ya da basamaklı şeyler var artık Ikea'da falan da mevcut.
Hı hı.
Onları koyduğumuzda dolapların üst kısımlarına ulaşmakta hep sandalye çekiyoruz, zorlanıyoruz. Öyle basamakları tamamen kullanabilmeniz amaçlı alt kısımda boşaltıldı. Burada hem mutfağın içerisinde bir televizyon izleme alanı var. Hem de balkonumuzda televizyon ucu var. İstenildiğinde buradan izlenilebiliyor, istenildiğinde de mutfakta da kullanabilirsiniz.
Balkona gelmişken o zaman buradan devam edelim.
Aynen. Burada şu sürgülü kapımızdan, alüminyum detaylı kapımızdan bahsetmek istiyorum. Bundan bahsetmeden de perdelerimizi de gösterebilir misin Kübra'cığım?
Bu detay bu arada sanki bir önceki videomuzda yoktu değil mi?
Hayır, hayır. Bu arada biz yakın tarihte Arissa'nın İncek projesini de gezdik.
Hatta bunu söylemiştik.
Astor İncek'i.
Aynen.
Şimdi lütfen bu videoyu izleyen onu da izlesin, onu izleyen bunu da izlesin.
Kesinlikle aradaki farkı görsünler.
Evet, burası aynen. Şimdi orada da bu sistem şu an mevcutta yok ama bu sistemi oraya da yapabiliyorsunuz. Ve burayı ister açık ister kapalı alana çevirebiliyorsunuz ve bu kadar basit ve bu kolay. Bu sistem o kadar güzel ki.
Ya bir de aydınlık, ışık açısından da çok iyi.
Öyle yani şu kaliteyi de gerçekten çok nadir projede görebilirsiniz Kübra'cığım.
Tabii siz işin uzmanı olduğunuz için.
Aynen, malzeme kalitesi çok farklı.
Biz malzemeden çok anlamıyoruz, görüntüye bakıyoruz.
Yalıtım detayları falan bu malzemede çok önemli.
Perdelerden bahsedeceğim demiştin Zeynep abla.
Perdelerimiz metal jalüzi dediğimiz cam balkonu kendi içerisinde yer alıyor bu perdeler. Diğer projemizde pliseli perdelerden bahsetmiştik. Burada da direkt bu şekilde cam balkonun içerisinde. Bunu sanırım tamamen yukarıda kaldırabiliyoruz. O zaman daha güzel bir şekilde oluyor.
Cam içinde mi bu perde?
Evet evet.
Aa, evet tamam. Peki kullanışlı mı? Temizliği nasıl? Bence kadınların en çok merak ettiği konu budur.
Yani burada aslında güzel bir yanı da pencerenin pisliğini göstermiyor pek. Ama dezavantajlarından biri işte şeyi soracaktım. Dezavantajlarından biri ise ben sürekli dışarı baktığımda dik çevirsem bile şu görüntü, şu kadar görüntü görebiliyorum. Tabii ama havanın sıcak olduğu zamanlarda komple bu sistem açılabiliyor.
Evet. Tercih meselesi.
Tamamen balkon keyfini yaşayabiliyorsunuz. Burada da mutfakla beraber oturma alanı gibi güzel bir yaşam alanı oluşturulmuş.
Evet, şöyle uzaktan çok hoş bir görüntü var.
Evet, diğer projemizde direkt balkondan, kış bahçesinden oturma odasına geçiş yoktu ama bu projemizde oturma odasına da geçiş var. Şimdi de oturma odasını izleyelim, birlikte gezelim. Ne dersiniz?
Çok iyi olur.
O zaman buyurun.
Oturma odamız 17,5 metrekareden oluşuyor. Oturma odamızda bir L koltuğu tercih edildi. Küçük spor bir avizesi, o sporla uygun bir şekilde de dekoratif aynalar kullanıldı. Ben sadece burada küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. L koltukların oturumları gerçekten çok kısıtlı. Yani buraya bir kişi oturdu, iki, üç kişi, dört kişi oturduğunuzda böyle sıra sıraya dizilmiş gibi. Ama böyle bir ortamda şu sırayı ben bozdum hatta. Böyle bir oturma odasında puflu falan tarzında bir orta sehpa tercih ettiğinizde oturma alanında, yani bir arkadaşınız falan geldiğinde zorlandığınızda bu pufu çekip, ben şu an biraz güçsüz çektim ama bu pufu çekip böyle karşısında oturabilmek için alanlar oluşturabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu pufu da parçalayıp kullanabilirsiniz.
Çok mantıklı olmuş o. Hiç böyle bir şey düşünmemiştim.
Ya ben salonlarda da bu detaydan...
Şu olay da güzel. Bunu da sehpa olarak kullan mesela.
Aynen, bu hemen servis sehpasında da direkt bu şekilde. Hem hantal olmuyor, böyle ağırlıktan kurtarmış oluyorsunuz. Modüler parçalar olunca hızlı bir şekilde döndürebiliyorsunuz.
Hatta bunlar fermuarlı da yaptırılabilir. Hani kolay bir şekilde yıkansın diye.
<laughs> Kübra Başak Burcu olduğu için hep kafa temizliğe gidiyor.
Bak ben direkt ev hanım modu. <laughs> Aynen.
Burada da küçük kenarda da yine bir servis sehpası gibi. Eskiden fiskoslar olurdu. O tarzda bir.
Aynen. Evet, onlar yeni trend ama. Özellikle ikili kullanıyorlar şimdi.
Aynen, mantarlı olanlar özellikle çok tatlı oluyor.
Mutfağı ve oturma odasını gezdik. Evet, Zeynep abla, şimdi nereye götürüyorsun bizi?
Şimdi kız çocuğu odasını gezelim.
Tamam.
İki <laughs> erkek çocuğu annesi olarak kız çocuğu odalarına ayrı bir sempatim var.
<laughs> Kesinlikle. Cicili bicili her şey çünkü.
Aynen, çok şık bir kız çocuğu odasındayız.
Şöyle.
Hemen perdeden başlayalım istersen.
Hı hı.
Burada rustik detaylı perdeler kullanılmış fonda. Bu perdelerle yatak başı ve yatak örtüsü de aynı dili konuşuyor. Şu pufun tatlılığına bak.
Evet ya, çok tatlı. Bu arada
Odamız 12 metrekareden oluşuyor. Kübra'cığımla.
<laughs> kameramanınız.
Odamız 12 metrekareden oluşuyor ve gömme dolaba sahip. Karşı tarafta yine ters gömme dolabı var. Bir önceki videoyla bunu aynı zamanda izleyin lütfen. Aynı tasarımlar, aynı mantık, aynı kurguya devam ediyoruz. Burada çok şık bir çalışma masası ve onu tamamlayan, aynı dile konuşan bir kitaplığımız var. Şıklığa yakın, <laughs> fonksiyonellikten uzak bir tasarım.
Evet, hakikaten öyle ama.
Ama örnek dairelerimizde böyle alıcı, göz boyayıcı şeyler yapmak zorundayız.
Bir de şu ışık dikkatimi çekti benim aşağıdaki.
Evet, bu da yine Ges Mobilya'nın bir dokunuşu.
O da çok hoş olmuş.
Yatak altta aydınlatma var. Yatak başlığında kullanılıyor, altta kullanılıyor. Şöyle cici bir komodinimiz var.
Şuradaki bütünlük hakkında ne düşünüyorsun?
Yatak başlığı ile ilgili.
Aynen, bu komodinle birlikte yani şurada yatak başında bitse bu tatlı bütünlüğü sağlamıyor. Buradan duvara kadar olup komodinin de içine alınca güzel bir tasarım unsuru oluyor. Yatak başı olmaktan çıkıyor artık. Şimdi az önce burayı erkek çocuğu odası gibi telaffuz etsek de burası unisex kullanılabilecek bir oda. Hem kız çocuğuna hem erkek çocuğuna uyabilecek bir oda. Ben buranın rengine, tasarımına bayılıyorum. Yani şuradaki duvar kağıdının enerjisine bayılıyorum. Az önce mesela aydınlatma sadece yatağın üstündeydi. Burada yatak başlığında da aydınlatmamız var.
Peki bir şey soracağım burada. Turuncu, yeşil ve sarı rengi ben çocukların odasında kullanılmalı diye duymuştum. Enerji açısından. Bu doğru mu?
Evet, kesinlikle sıcak renkler, birbirini bütünleyen renkler. Sarıya turuncu da çok yakışıyor. Yani hani kırmızı, mor, ondan sonra bordo falan tarzı renklerden uzak duruyoruz. Ama böyle enerjisini yükseltecek renklere ve özellikle ahşaba danışanlarımı ben çok yönlendiriyorum. Bu küçük küçük lata detaylı tasarımlar muhteşem oluyor.
Evet. Çok hoş görünüyor ama tabii ben yine temizliğine takılırdım herhalde.
<laughs> Burada karşının simetriğinde gömme dolaplarımız var. Hemen şöyle bir tanesinde iç detayını gösterelim.
Ben Arissa'ların en çok bu gömme dolap fikrini sevdim. Yani çok hoş oluyor, çok hoş görünüyor.
Evet.
Bir çıkıntı olmuyor odada.
Sandalye detayımız. Burada da kitaplığın durduğu yer de aslında farklı ve güzel. Hani yan odada çok fonksiyonel demedik ama burada fonksiyonel bir tasarım mevcut. Ve bu karşıda olsa çocuk bu kadar rahat çalışamaz. Yan tarafta olduğu için hem çocuğun dikkatini dağıtmıyor, depolama alanı, konsantresini bozmuyor. Hem de şuradaki genişliği dağıtmamış oluyor. Yine Arissa'ların fark oluşturan banyo tasarımındayız.
Hakikaten şu anda böyle VIP bir otelde gibi hissediyorum kendimi.
Aynen, gerçekten VIP tadını yaşıyorsunuz. Burada ahşap saunamız var. Hemen saunayla birlikte aynı tasarıma hakim banyo dolabımız var. Bu gerçek çam ağacıyla yapılan bu modüler bir şey. Müteahhit firma bunu isteğe bağlı veriyor. Eğer bunu yaptırmazsanız buraya kocaman bir dolap da yaptırabiliyorsunuz banyonun içinde ama şunun tabii ki fonksiyon konusunda da şiddetle öneriyorum ama şunun estetiği, yani şu görselin estetiği için bile yaptırmanızı tavsiye ederim. Bir de böyle mis gibi bir çam kokusu var. Islandıkça bu daha da güzel yayılıyor.
Evet.
Bu banyo havlu düzeni de tam senin tarzın Kübra. <laughs> Ben böyle havluları kullanamam.
Kesinlikle. Bir şey söyleyeyim mi? Ben havlu değil de buraya direkt kozmetiklerimi dizerim herhalde.
Aynen. Yani ben de havlu koysam bu kadar güzel kullanamam açıkçası.
Banyonun genel tasarımında organik formlar hakim. Yerde oluşturulan es, yani bu duşakabinde oluşturulan esler, karşıdaki aynadaki oval formlar, karşıdaki tezgahımızdaki o oval form, konumuzdaki oval form tamamen bir bütünlük sağlıyor. Türk hamamı banyolarda yine şiddetle tavsiye ettiğim bir detay. Şöyle küçük bir detay. Burada çocuk lavabolarını artık yine şiddetle tavsiye ettiğim bir detay. Hemen hemen her projede görebiliyorsunuz. Hem abdest almak için hem de çocuklar için inanılmaz güzel oluyor. İki tane küçük çocuğum var, oradan da biliyorum. Çok rahat oluyor. Çocuklar da kendine bir aidiyetlik hissediyor. Burada kameramancımla, kamera woman oluyoruz.
<laughs> Evet, öyle diyelim. <laughs>
Küçük bir selamlama yapalım size.
Evet.
Kübra'yı birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Kendisi influencer. Yine bu çekimimde de beni yalnız bırakmadı. Sanırım artık çekimler böyle seri halinde gidecek.
Evet, böyle gidecek.
Kübra'yı ben bırakmayacağım.
Böyle bayağı keyifli bir şekilde gidiyor yani. Evin en güzel odalarından biri yatak odası ve giyinme odasının olduğu bölüme doğru gidelim. Ben Arissa Point'in en çok bu yatak odası tasarımlarına bayıldım doğrusu. Sen bize anlat Zeynep abla, burada neler yapılmış?
Burada 28 metrekare bir yatak odamız var. Giyinme odası dahil. Burası otel konseptinde tasarlanmış bir oda. Renkler falan da biraz daha koyu. Yani dairenin bütününde hakim olan o ışıltılı açık renkler burada hakim değil. Daha koyu çünkü bu alanın açık ferah olmasına gerek yok. Sadece gece yatmadan yatmaya kullandığımız bir alan. Ben bu odadaki pirinç detaylarına bayılıyorum. Bu bronz rengini kendim de tasarımlarımda da çok seviyorum. Ve burada da kullanılan renklerle, yatak başındaki döşemeye kattığı detaylarla muhteşem bir ambiyans oluşmuş. Burada da tuvalet aynasının daha modernize edilmiş bir hali var tasarımda. Karşı taraf komple giydirme ve bütüncül bir tasarım var. Arissa'nın bütün projelerinde televizyonu her mekanda kullanıyoruz. Bu kadar televizyonu her mekana sokmayı çok doğru bulmuyorum kendi yaşantım adına ama bu projelerin hepsinde her odada hemen hemen televizyon altyapısını görebilirsiniz.
Artık hangi alanda hangisini kullanmak isterse kişiler.
Aynen, tercih meselesi. Burada da sabit lambalarımız mevcut.
<laughs> Evet, çok hoşmuş ya.
Aynen. Tasarımla da inanılmaz keyifli bir hale geliyor. Şurada post detayımız ve giyinme odamıza geçmek istiyorum.
Ay evet, en sevdiğim alan.
Açıyorum. Böyle.
Of, burası da müthiş olmuş. Bir dakika şöyle birazcık geri alayım. Geniş açılı göstereyim. Bakar mısınız şu şıklığa?
Yine yatak odasındaki tasarım dili burada da hakim. Normalde reflekte camlarımızın kenarını siyah metal detaylarla tamamlıyoruz. Ama burada içerideki hakim renk, pirinç rengi, bronz renk devam ediyor.
İç kısımda da aydınlatma var mı? Böyle sanki ufak bir aydınlatma var.
Tabii, tabii, tabii. Bütün kapakların içerisinde var. Burada şöyle küçük bir detayımız da var. Burada kolona denk geldiği için bu alanı bile değerlendirelim istedik.
Wow.
Evet, burada hanımefendiler için, beyefendiler için takı bölümü ya da işte kravat, kemer falan bölümü olarak da.
Evet. Ya da dekoratif olarak kullanılabilir.
Aynen.
Ya tam bir takı dolabı formatında olmuş ama biliyor musun?
Evet, yani kremler, takılar falan. <laughs> Özellikle senin takılar şöyle doldurur herhalde burayı.
<laughs>
Bu şekilde son olarak da karşıda ayna detayımız var.
Bunu diğer Arissa'da da kullanmışlar değil mi? Bu detayı seviyorlar yani.
Evet, evet. Yani Arissa'nın zaten tasarım dili genelde bütün projelerinde aynı oluyor. Ebeveyn banyosunu gezmedik. Finali orayı gezdikten sonra burada yapalım.
Orada yapalım.
Ebeveyn banyomuzun genel banyodan farkı tek lavaboya düşmesi. Genel banyomuzda çift çanaklı lavabo kullanılmıştı. Çanaklı lavaboydu. Burada ise gömme, daha rahat kullanılır bir lavabomuz var. Hemen karşısında yine genel banyodaki konforu yansıtan Türk hamamımız var. Kurna detayımız. Karşımda ise klozet detayı var. Burada hemen küçük sadece şu dikey dolaptan bahsetmek istiyorum. Artık yeni tasarımlarda hani bu tasarım kurgusu bozuluyor diye dikey dolaplardan çok fazla kullanılmamaya başlandı. Ama diş fırçası için ya da deterjanlar için şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok uzun zamandır Arissa Point projesini YouTube'a çekmek istiyordum ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Geçen haftalarda biz Arissa İnce'ye çektik yakın tarihte ve çok üşüdük. Çünkü Aralık ayındayız, yılı bitirmek üzereyiz. Hatta bitti bitiyor yani. O yüzden bugün kalın kalın giyindik örnek dairelerde üşümemek için.
Hakikaten içime de body giydim bugün.
<laughs> Aynen, çünkü diğer projede çok dilimiz yandı.
<laughs>
Çok keyifle gezdiğimiz bir proje yine. Arissa'ların bütün projelerini gerçekten inanılmaz beğeniyorum. Çok keyif alıyorum. İçinde olmaktan da onur duyuyorum. Sizler de bu projeleri beğendiyseniz, videoları beğendiyseniz Bizi desteklemeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca tekrar Kübra'cığıma da çok teşekkür ederim. İki videodur bizi yalnız bırakmıyor.
Evet, benim için de çok keyifliydi ama.
Aynen, sizin ilgi ve alakanıza binaen belki bundan sonraki videolarda hep birlikte hareket edebiliriz Kübra'yla.
<laughs> Evet, ama hakikaten çok emek var, onu söyleyeyim. Yaklaşık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 4,5 saattir videolar için uğraşıyoruz. Sizin 10-15 dakikada, belki 20 dakikada izlediğiniz videolara biz minimumda 4 saat harcıyoruz.
Tabii bunun bir de edit boyutu var, şey boyutu var.
Tabii, tabii. Yani destekleriniz gerçekten bizi mutlu eder.
İşte mikrofon çalıştı, <laughs> çalıştı.
<laughs> Biz evet, şöyle bir de hep birlikte bir hoşça kal diyelim istedik.
Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, Allah'a emanet.